Merhaba benim yıldızlarım ve yıldız olma yolunda ilerleyenlerim. Bugün sizlerle birlikte Dark War oynayacağız. Dark War oynuyoruz arkadaşlar. Oyun bir nevi hayatta kalma oyunu diye düşünüyorum arkadaşlar. İlk defa bu oyuna başlamaya karar verdim. Ama videoya geçmeden önce de şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de hatırlamanız için, size unutmamanız için, hatırlatmak için like atmanızı, abone olmanızı ve bildirim çanına tıklamak isteyenler de tıklayabilir arkadaşlar. Bildirim çanı da şu işe yarıyor arkadaşlar. Eğer ben video atarsam videomu daha hızlı şekilde haberdar olmak için bu işi sağlıyor arkadaşlar. Neyse, hadi o zaman videoya geçelim. Yakınları aydınlatmak için ateşi büyütmeliyiz. Hadi herkes dikkatini toplasın. Önümüzde yapacak çok iş var diyor arkadaşlar. Görev. İlk görevimiz kamp ateşi ikinci seviye yükseltin diyor. Birinci bölüm 29 Mart. Meşaleler sönmeden kampa ulaşabildik. Kamp ateşimin yanmasıyla birlikte bir gün daha hayatta kalabileceğimize dair umudumuz oldu. Kamp ateşinin ışığı gerçekten yüreklerimize umut veriyor. Kurtulanlar 4, merhum 0, bina 3. Tamam. Kamp ateşini ikinci seviye yükseltin. Yükseltebiliyor muyuz? Tamam. Yükseltebiliyoruz. 3 saniye sonra ve bitti. İkinci seviye kamp ateşimiz oldu arkadaşlar. Zoe konuşuyor.
Şimdi biraz daha ileri gidebiliriz. Görünüşe göre burası terk edilmiş bir kamptı.
Ethan, galiba bu biziz. Tüm gece koşturduktan sonra herkes açlıktan ölüyor. Hadi yiyecek bir şeyler bulalım falan dedi galiba. Emily konuşuyor.
Burada terk edilmiş bir mutfak var gibi görünüyor. Umarım işe yarar bir şey bulabiliriz.
Tamam. Mutfak inşa ediyoruz. Ve mutfağımız inşa edildi. Ve Emily de galiba mutfağa çalışan olarak gidiyor arkadaşlar. Yiyecek bir şeylerden umarım burada yiyecek bir şeyler bulabiliriz. Yardıma ihtiyacım falan. Yardıma ihtiyacım var mı falan diyor galiba. Açlıktan ölüyorum. Yemek işine Emily bakacak galiba. Yemek zamanı. Sonunda açlıktan ölüyorum. Yorgun ve aç. Bu koku da ne?
Anlaşılan yemek o kadar da iyi değil gibi gözüküyor. Zehirlendi mi? Evet. Anlaşılan yemek hiç iyi değil.
Yeterince şey yaşadım. Tüm gece o yaratıklardan kaçarak zar zor kurtuldum. Şimdi bu iğrenç şeyi yemek zorundayım. Önde bu çürümüş sebze yaprakları olsa bile bunlar ancak bu yemeğe yeter.
<laughs> Şu ağlayan bebeğe bakın. Hepimiz sağ kurtulmadık mı zaten? İyi bir ilişki için sakladığım biraz ekmeğim var. Ama işte karnınızı doyurun.
David, teşekkür ederim.
Merak etme, benimle aç kalmazsın. Ormanı kontrol edeceğim. Belki biraz av yakalayabilirim.
Evet. Bu işten de Dave sorumlu anlaşılan. Bu kampın terk edilmesinin üzerinden çok geçmemiş gibi görünüyor. Şurada bir tane avcı kulübesi var.
Önce tamir et bakalım. Birkaç av aleti bulabilecek miyiz?
Tamam, tamir edelim. Patron konuştu. Şimdi David de buraya gidiyor. Bu ses, bu bir geyik. Bugünlük yemek işi halledildi. Evet, geyikler geliyor. Dikkatli yaklaşın. Bir tane geyiki indirdik arkadaşlar. Orada bir zombi var. Bu hiç iyi değil. Zombiler, zombi. Evet. Yemeğimize kondu.
Ormanda zombiler var.
Yapma ya, bilmiyorduk. Söylediğin için sağ ol. Ormanın çoğunlukla derinliklerine inmeyin. Zombiler gün ışığından saklanmak için ormanın derinliklerinde saklanıyor olmalı. Ya Ethan, bunu şimdi mi söylüyorsun? David niye gitti o zaman?
Neyse, senden fazla uzaklaşmayacağım.
Önce yakınlara birkaç tuzak kuralım. Şu kereste fabrikası inşa ettim. Tamam. Eksik olan sadece kullanışlı bir alet. Onu da halledelim.
Güzel. 2 tane işçi aldık arkadaşlar. Şenlik ateşi için yeti ne yazdığını okuyamadım. Bunlar odun topluyor. Umarım günlerimiz daha iyiye gidecek. Güzel. Şu anda ne yaptığımı fazla bilmiyorum arkadaşlar. Görevlerde tam olarak ne yapmamız isteniyor? Konut ikinci seviye olarak yükseltmemiz isteniyor arkadaşlar. O zaman yükseltelim. Evet, ikinci seviye konut inşa ediyoruz arkadaşlar. Ormanın dışı nasıl acaba? Hiç iyi değil. Zombiler kaynıyor resmen. Sonunda yerleşebileceğin bir yer buldun.
Bize biraz yiyecek sağlayabilir misin?
Kampa hoş geldin. Maalesef kampımız henüz yeni kurulmuş ve çok fazla şey yok.
Yiyecek, yemek ve kalacak yere sahip olduktan sonra burası yaşanacak bir yer haline gelecek.
Umarım öyledir. Avcı kulübesini yükseltelim. Avcı kulübesi yükselttikten sonra bunu yükseltelim. Bir kişiyi daha alalım arkadaşlar. Michael da burada çalışmaya başlasın. Kamp ateşini yükseltmemiz isteniyor arkadaşlar. Ama kamp ateşi için odun eksiğimiz var. Hava kararıyor. Bakalım nereye gidiyor. Zombi. Evet.
Beni boş verin. Herkesi ışığın altına götürün.
Tamam, bir kişiyi kaybettik.
Ateşin yanında kalın. Ben David'i kurtaracağım. Kim ateş etti? Oyuna yeni başladım. Kimdi bu? Bob.
Siz iyi misiniz?
David, David, o.
O. Gitme, tehlikeli. Heh, zombi oldu arkadaşlar. David'le savaşacak mıyız? Anlaşılan savaşacağız. Hayır David.
Üzgünüm. O artık sizin arkadaşınız değil. Onun daha fazla acı çekmesine engel olmalıydım.
Eğer sen olmasaydın daha tehlikeli olurduk ama David o.
Onu huzura kavuşturalım. Kesinlikle bu kimliksiz varlığa dönüşmek istemem.
Evet, huzura kavuşturuyoruz.
Beyler, etrafımızda hala tehlike olabilir. Bu gece hayatta kalmalıyız.
Savaşçı geliştirmek. Evet. Aramıza Bob katıldı. Bu kadar. David'i kaybettik. David'e veda ediyoruz. Bob'a merhaba diyoruz. İkinci bölüme giriş yapmış bulunmaktayız. Ama ikinci bölüme geçmeden önce burada videonun sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Ama ikinci bölümü okumak istiyorum. Şu anda ikinci bölümde ne olacak bakalım. Umuda ateşleyin. 30 Mart. David bizi sonsuza kadar terk etti. Kahretsin. Hani umut ettiğimiz güvenli yaşam? Hayatta kalabileceğimize gerçekten inanıyor musun? Kurtulanlar 5, merhum 1, bina 6. Evet, ikinci bölümümüz başlıyor. Şafak vaktinden sonra David'i acı ve ıstırapla gömdük. Şu anda ağlıyorlar. Ne dediysem David'i ormana gitmemesine konusunda ikna edemedim. O yaşlı haliyle zombilerden kaçabilmesi neredeyse imkansız.
Bunu kabul edemem. Çok iyi bir insandı.
Başınızı dik tutun. Millet, başka bir geceye hazırlanmamız gerekiyor. Birinin David'in yerini alması gerekiyor.
Ve 6. kişi.
Burada barınak sakinlerinin durumu görebilir ve personeli organize edebilirsiniz. Şimdi David'in işinin yerine birini gönder.
David'in işi yerine birini göndermemiz isteniyor. Kim gönderebildik? Başkası mı geliyor yoksa? Ah, hava rüzgarlı.
Biraz daha odun getirin. Rüzgar kamp ateşini söndürmesin. Hayatımız ona bağlı.
Yükseltelim. Kamp ateşi yükseliyor arkadaşlar. Ve videonun sonuna da yavaştan geçelim. Sonraki videoda görüşene dek, yani ikinci bölümde gelme ihtimali var arkadaşlar. İkinci bölüm için beklemenizi istiyorum. İkinci bölümde kesinlikle gelecek arkadaşlar. İkinci bölümde görüşene dek hoşçakalın, bay bay.